Hepinize selamlar arkadaşlar, ben İtaş. Bugün sizlerle birlikte likit havuzlarına giriş yapacağız. Bu likit havuzları kavramına değineceğiz. Bununla birlikte şu an en büyük airdrop fırsatlarından bir tanesi olan Meteora üzerine likite ekleyeceğiz. Size elimden geldiğince bu işlerle ilgili bilmeniz gereken her şeyi anlatmaya çalışacağım. Amacım burada size işte gidin şuna pool ekleyin, buna pool ekleyin, bunu alın kaçın değil. Burada amacım sizlere arkadaşlar likite havuzlarının gerçekten anlamanız ve yaptığınız işi anlayıp bunu nasıl daha iyi hale getirebileceğinizi öğretmek olacak. Elimden geldiği kadar bildiğim her şeyi sizlere aktarmaya çalışacağım. Öğrendiğim şeyleri şimdiden dilim sürterse affola. Başlayalım. Başlamadan önce de buraya küçük bir not ekledim. Büyük işler küçük adımlarla başlar tadında. Yani şu an bu kötü piyasa şartlarında bakiyeniz düşmüş olabilir veya yeni girip düşük bir bakiyeyle girip airdrop farmlıyor, token alıyor, satıyor olabilirsiniz. Hiç üzüntüye kapılmayın veya işte fırsatlar kaçıyor diye düşünmeyin. Yapacağınız her işlem, bugün koyacağınız her bir taş yarın sizin için çok güzel şeyler getirebilir. Asla bilemezsiniz. Böyle <laughs> günün özlü sözünü de söylediysek başlayalım. Saat şu an sabah 6.30, biraz havanın esmesini bekledim. Çünkü yanıyor gerçekten her yer. Konularımız kısaca likite nedir? Likite havuzlarının ve mantığı, Meteora nedir ve örnek kullanımlar olacak. Bu ikisini sunumdan halledeceğiz. Bu ikisini de işlemler birlikte yapacağız. Beraber birlikte işlemler yapacağız. Eğer istek gelirse de bu konu hakkında bir yayın yapabilirim. Yayında sorularınızı cevaplarım. Şimdi hazırsanız çok emelli konumuz likite nedirle başlayalım. <clears throat> Likidite nedirle başlayalım. İngilizce liquidity, Türkçesi de likidite benzer kelimeler. Likidite bir varlığı veya menkul kıymeti nakde dönüştürme kolaylığıdır veya nakit kısaca burada bizim için en likit varlıktır arkadaşlar. Piyasa likiditesi bir bireyin veya firmanın varlık fiyatından önemli bir değişikliğinden olmadan bir varlığı hızlı bir şekilde satın alabileceği veya satabildiği bir piyasa özelliğidir. Burada görmüş olduğunuz göre musluklar açık, bu musluklardan dolarlar yağıyor. Dolar buradaki en nakit varlık olduğu için dolara örnek koydum. Buradaki dönüştürme, alım satım mevzusunu şimdi bir dahaki sunumda daha iyi anlayacaksınız bir dahaki görsellerde ama şöyle özetlemem gerekirse mesela bir markete gittiğiniz zaman veya işte bir şey satın almak istediğiniz zaman nakit, cash varlıkla her şeyi yapabiliyorsunuz değil mi? Yapamadığınız hiçbir şey yok. Ama bu konu işte <clears throat> altına geldiği zaman veya işte bir kripto para birimine geldiği zaman maalesef önce kripto para birimini veya sahip olduğunuz altını bozdurup o şekilde gerçek real hayatta kullanmanız gerekiyor. Bu altın veya işte bonolar, hisse senetleri için belli başlı saatlerde aktifken kripto için 7/24 aktif ama yine de orada da bir nakde dönüştürmenin, bir şeyleri satın almanın veya satabilmenin bir zorluğu var. Baktığınız zaman burada yani o ufak dengeler bile gerçekten çok önemli tabii terimsel olarak.
Şimdi örnek olarak burada nakit parayı ve hisse senetlerini verdim. En basit, en temel, hiç bilmeyen birisinin bile anlayabileceği şekilde anlatmak için. Nakit para, cebinizdeki nakit para olduğunu düşünün. Nakit para en likit varlıktır. Çünkü hemen harcayabilir veya başka bir şeye dönüştürebiliriz. Az önce bahsettiğim örnek, nakit paramı alıp bir markete gidip işte ekmek, su, çikolata veya ne istiyorsam alabilirim. Nakit paranızla markette alışveriş yapabilir, bir restoranda yemek yiyebilir veya sinemaya gidebilirsiniz. Bunlar günlük hayattan gayet basit örnekler. Hisse senetleri ise elimizde bir şirketin hisse senetleri olduğunu düşünün. Bu hisse senetleri borsada işlem gördüğü sürece nispeten likittir. Çünkü belirli bir işlem saatinde hemen satıp nakde çevirebilirsiniz. Ancak borsa kapalı olduğu zaman, biz herhalde 9-5 arası açıktı. Global borsaları bilmiyorum. Hemen satıp nakde çeviremiyorsunuz ve bu piyasa koşulları uygun olmadığından bu süreç zorlaşabiliyor. Burada hisse senetlerinin aslında likitlik konusunda nakde göre ne kadar avantajsız olduğunu görüyoruz arkadaşlar. Yine hikaye ile örneklendirmek istedim. En güzel, dünyanın en iyi anlatma yöntemi hikayeyle anlatmaktır. Bu hikayeyle güzel bir şekilde anlayacağınızı düşünüyorum. Likit kavramını, likit varlıklar kavramını. Ahmet ve Mehmet süt almak istiyor. Ahmet parası ile Mehmet ise altın ile bu işlemi nasıl yapar? Gelin birlikte bakalım. Şimdi Ahmet'in nakit parası var. Cebindeki 100 TL nakit parasıyla evden çıkıyor. Sütü bitmiş ve hemen marketten süt almak istiyor. Ahmet nakit parasıyla direkt olarak markete gidebiliyor ve istediği ürünü hemen satın alabiliyor. Markete gidiyor, sütü raftan alıyor, kasada ödeme yapıyor ve evine geri dönüp sütünü afiyetle içiyor. Bakın arada hiçbir aracı kuruma gitmedi, hiçbir şey yapmadı. Belki de kart kullanıyor, direkt kart okutup geçti vesaire vesaire. Bu işlemi hızlı ve sorunsuz gerçekleştirdi çünkü Ahmet'in nakit parası vardı. Mehmet'e gelirsek, metnde de göreceğiniz üzere Mehmet'in sürücü bayağı bir sancılı. Mehmet'in altını var. Mehmet'in cebinde parası yok ama altını var. Evinde bir miktar altını var. Mehmet de süt almak istiyor. Mehmet'in de sütü bitmiş. Canı süt çekiyor ama. Ancak altını direkt olarak markette kullanamıyor. Öncelikle altını nakde çevirmesi gerekiyor. Altını bozdurmak adımı. Mehmet altını bozdurmak için önce bir kuyumcuya gidiyor. Kuyumcuya ulaşıyor. Altını satmak için kuyruğa giriyor. Kuyumcu da altının değeri belirleniyor. Ve Mehmet'e karşılığında nakit para veriyor ki kuyumculardan kuyumcuya altının fiyatları, gramajı da değişebiliyor. Burada belki de Mehmet para kaybediyor. Bu süreç Mehmet'in zamanını alıyor. Kafadan bir yarım saate gitti, yani yolda katarsak bir saat. Market alışverişine geçiyor. Altını bozdurduktan sonra elindeki nakit parayla markete gidiyor. Sütünü alıyor. Kasada ödeme yapıyor. Sonunda sütünü alıyor. Ancak bu süreç Ahmet'in sürecine göre daha uzun ve uğraştırıcı oluyor. Buradaki durum likit varlıklara örnek olarak Ahmet'in cebindeki nakit para en likit varlık türü. Cash direkt. Ve hemen kullanılabilir ve herhangi bir aracıya ihtiyaç duymuyor. Ama Mehmet'in altını olduğu için altın daha az bir likit varlık. Evet, dünyada geçerli bir varlık. Nereye giderseniz gidin onun bir geçerliliği, bir maddi değeri var. Ama altını nakde çevirmek için zaman ve çaba harcaması gerekiyor. Ve bu süreç nakit paraya daha göre daha uzun ve zahmetli olduğu için altın burada cash'e göre daha az bir likit varlık oluyor. Az önce az kalsın Türk lirası diyecektim. Cash, nakit paraya göre. Yani Türk lirası da nakit para, dolar da, ama en güzel terim burada örnek olarak nakit para.
Şimdi gelelim likidite havuzlarına. Likidite kavramını umarım anlamışsınızdır. Elimden geldiğince en basit haliyle anlatmak istedim. İşin derinine girmek isteyen, likit kavramları öğrenmek isteyen bununla ilgili birçok makale var. Benim amacım size dediğim gibi en basit haliyle anlatmak. Bir yudum kahvemi alıp likit havuzlarına devam ediyoruz. Bayağıdır böyle uzun soluklu videolar çekmiyordum. Özlemişim. Şimdi yine Ahmet ve Mehmet'imiz var <laughs> burada gördüğünüz gibi. Ahmet <laughs> ve Mehmet. Likit havuzları. Likit havuzları, likidite pool'ları merkeziyetsiz finans, DeFi ekosisteminde önemli bir rol oynuyor ve otomatik piyasa yapıcıları, Auto Market Maker, AMM'ler tarafından kullanılan bir kavramdır. Likit havuzlarının mantığını ve nasıl çalıştığını Ahmet ve Mehmet üzerinden anlatan bir hikayeyle açıklayacağım. Burada piyasa yapıcıları tarafından kullanılan bir kavramdır demişim ama burada anlam karmaşası olmuş. AMM'ler bu likit havuzlarını kullanıyor arkadaşlar. AMM DEX'ler. Orada kavramdır demişim, aslında yanlış değil ama orada bir anlam farklılığı karmaşası olmuş. Kusura bakmayın, düzeltmeyi unutmuşum. Şimdi Ahmet ve Mehmet likit havuzlarına giriş yapıyor. Birinci adımdan başlayalım. Ahmet ve Mehmet'in durumu. Pardon. Ahmet ve Mehmet birlikte likite ekliyor. Kripto paralara yatırım yapmaya karar veriyorlar ve birlikte bir likit havuzuna katılmak istiyorlar. Ahmet elindeki Ethereum'u ve Mehmet elindeki DAI'yi ile birlikte bir likit havuzu oluşturmak için katkıda bulunuyor. Likit havuzuna Ahmet 5 Ethereum ekliyor. Mehmet ise 5000 DAI ile katkıda bulunuyor. Burada bir Ethereum'u 1000 dolara eşit aldım daha kolay anlatabilmek için. Ethereum ve DAI çiftini bir havuzda birleştiriyorlar ve bu havuz kullanıcıların Ethereum ve DAI'yi kolayca alıp satabilmesi için likidite sağlama havuzu oluyor. Şimdi gelelim ikinci adıma, kullanıcıların alım satım yapması. Şurada bir şey kalmış, bunları umursamayın. Çıkarmayı unutmuşum. <laughs> Sabah anlatınca böyle oluyor. Şimdi kullanıcıların işlemlerinden başlayalım. Başka bir kullanıcı burada Ethereum satın almak isterse bu havuza DAI gönderiyor. Aslında siz hani şöyle anlatayım. Hemen şunu açayım. Kalemimizi alalım. Şimdi arkadaşlar siz hani DEX'e gidiyorsunuz. DEX'in şöyle bir ekranı var. Burada işte şöyle DAI yazıyorsunuz. Burada Ethereum alıyorsunuz ya. Şöyle. Çok güzel bir T falan olmadı ama problem etmeyin siz. Burada gönderir diyor ya. Swap yapıyorsunuz ya. Aslında siz burada swap yaparken bir nevi para gönderiyorsunuz ve bunun karşılığında da size bir para geliyor. Şimdi bir kullanıcı geldi. Bu havuza DAI gönderdi. Havuzdaki DAI sayısı arttı ve kullanıcıya Ethereum gönderildi. Havuzdaki Ethereum sayısı azaldı. Tersine bir kullanıcı da burada yine DAI satın almak isterse Ethereum gönderiyor ve karşılığında DAI satın alıyor. Burada Ethereum satmak olarak da dönüştürebilirsiniz bunu. Burada gördüğünüz gibi bir döngü mevcut. Şimdi fiyatların belirlenmesi de şöyle. Alım satım işlemleri sırasında fiyatlar havuzdaki Ethereum ve DAI miktarlarına göre otomatik olarak belirleniyor.
Bu fiyatlandırma mekanizması havuzdaki varlık oranına dayalı olarak çalışır ve likidite sağlayıcılarına teşvik sağlıyor. Bu bahsettiğimiz havuzdaki fiyatın belirlenmesi sizin eklediğiniz likiditenin belli bir oranda kaymasıyla ilgili. Nasıl yani 5 DAI'yı 5 Ethereum 5000 DAI eklediler ya, işte insanlar çok fazla Ethereum satarsa sizin Ethereum'unuz artıyor, DAI'niz azalıyor. Aynı zamanda burada çok fazla satış olduğu için, satış baskısı olduğu için Ethereum'un da fiyatı düşüyor. Bu büyük projelerde, top 100, top 200, top 300 projelerde eklediğiniz likiditeler çok bir zarar sokmuyor ama meme coinlerde, shit coinlerde veya işte düşük market cap'li coinlerde biraz problem olabiliyor. Yine burada bir impermanent geçici kayıp durumu var. Impermanent loss var. Bu konuyu da birazdan ayrı bir değineceğiz. Şimdi ilerleyelim. Getiri kısmına. İşin en tatlı ve en güzel kısmı, bizim ilgimizi asıl çeken kısım. Likidite havuzlarının getirisi kazanç fırsatlarının yanında riskleri de birlikte getiriyor. Şimdi getiri elde etme kısmına geldiğimiz zaman Ahmet ve Mehmet likidite havuzuna sağladıkları likidite karşılığında işlem ücretlerinden pay alıyor. Bu işlem ücretleri değişiyor. %0,3, %0,5, %0,2 şeklinde. Çok değişiyor. Bunlara da değineceğiz. Ve likidite sağlayıcılar olarak Ahmet ve Mehmet fiyat dalgalanmaları nedeniyle bazı riskler taşıyor. Burada da işte bahsettiğim impermanent loss, geçici kayıp kısmı. Bakın, bir tarafta güzel bir ödül var. Bir tarafta da Ahmet ve Mehmet'i riske sokan bir durum var. Şimdi geldik işlemler öncesi son kısmı arkadaşlar. İşlemler öncesi son düzlük. Likit havuzları merkeziyetsizdir. Herhangi bir borsaya veya merkezi bir kuruma bağlı değildir. Likiteyi bizler, sizler eklersiniz. Sürekli likite imkanı sağlar. Bu sayede hızlı bir şekilde alım satım yapabiliriz. Kullanıcılar her zaman alım satım yapabilir. Teşvik mekanizması, likite sağlayıcıları havuza katkıda bulunarak işlem ücretlerinden pay alır. Bu teşvik mekanizması da daha fazla likite sağlanmasını ve havuzların verimli çalışmasını sağlar. Sonuç olarak da Ahmet ve Mehmet'in likit havuzuna katkıda bulunma hikayesi ve likit havuzların nasıl çalıştığını ve kullanıcıların bu havuzdan nasıl faydalandığını sizlere anlatmaya çalıştım elimden geldiğince. Bu adımdan sonrası da impermanent loss, riskli kısım. Buraya yaklaşık 1-1,5 yıl önce çektiğim bir videodan kesit koyacağım. Bu kısmı tekrar anlatmayacağım. Orada güzel anlattığımı düşünüyorum. Yeterli bir anlatım. Birkaç dakikalık. Şimdi sizi o kısmı ışınlıyorum.
Staking'e benzer bir yapı likidite madenciliği. Farklı olarak stakelediğiniz coin'i değil, stakelediğiniz platformun kendi yerel tokenini kazanıyorsunuz. Uniswap'te Uni, işte Pancake'de Pancake token, Cake token vesaire vesaire şeklinde. Elimizde tuttuğumuz kripto varlıkları belirli bir süre boyunca kilitliyoruz. Yani daha doğrusu stakeliyoruz ve bunu ikili bir şekilde yapıyoruz. Atıyorum Bitcoin ve Ethereum, Ethereum ve USDT, USDT ve BTC şeklinde yapıyoruz.
Ve bunun karşılığında aldığımız bir faiz oluyor. Faiz de tam doğru değil aslında. Hem faiz hem de o token içinde yapılan işlem ücretlerinden belli bir kısım ödeme hizmeti alıyoruz. Peki likidite madenciliği güzel bir getiri getirebilir bize diye düşündük. Yıllık %60, %500, %5000 APR bile görebiliyoruz bazı projelerde. Tabii bu ilk başlarda geçerli. Peki likidite madenciliğinin riskleri nedir? Aslında en büyük risk burada impermanent loss'tur. Arkadaşlar, geçici kayıp. Bunu burada değil, bir dahaki slaytta değineceğim çünkü biraz derin bir konu. Peki her kripto varlıkta likidite madenciliği bulunuyor mu? Yine burada sistem biraz karışık. Çünkü bu biraz borsaların ve DEX, CEX'lerin, DEX'lerin inisiyatifine kalıyor maalesef. Atıyorum borsa projede anlaşma yapıyor, bu şekilde bir likidite madenciliği gerçekleştiriyor veya bir DEX'le bu şekilde likidite madenciliği yapabiliyoruz. Ama her proje, borsa, DEX hedef misyona göre likidite madenciliği izin vermeyebiliyor. Ama ortalama olarak neredeyse her coin için likidite madenciliği yapabilmekteyiz. En azından top 100, top 200, top 300'deki coinler için. Yine likidite madenciliği ilgili YouTube kanalımızda bir video bulunuyor. Dilerseniz bakıp izleyebilirsiniz. Konusu olduğu için burada anlatmayacağım. Gelin. Impermanent loss aslında basitçe söylemek gerekirse dediğim gibi kalıcı olmayan kayıp anlamına geliyor. Kripto varlıklarımızda bir likidite sağlayıcısı olarak merkeziyetsiz borsalara eklememizle onları cüzdanımızda tutmak arasında ortaya çıkan değer farkı olarak karşımıza çıkıyor. Neden kalıcı değil? Şu şekilde kalıcı değil. Eğer Uniswap'te likit olarak sağlanan bu kripto para işte fiyatları değişirse Uniswap'te likidite sağladığınız o anki orijinal fiyat dengesine döndüğü sürece kayıp ortadan kalkıyor. Atıyorum bir süreliğine kayıp olabiliyor ama fiyatlar eski haline döndüğü zaman bu fiyat kalkabiliyor. Fiyat farkı, geçici kayıp kalkabiliyor. Ancak geçtiğimiz yıllarda bu işlemle pasif gelirleri elde edenler maalesef büyük kayıp yaşayabildi. Çoğu zaman kalıcı olmayan zarar kalıcı hale gelebiliyor. Bu yüzden aslında dikkatli olunması gereken biraz riskli fazla olan bir yöntem. Şu şekilde anlatabilirim basit matematik şeklinde 100 adet 100 dolarlık 1 adet X coin ve 1 dolarlık 100 adet Y coin aldık, bir likidite ekledik. Havuz payımız ise 0,1 olsun. Havuz ise totalde 100.000 adet X coin, 100.000 adet de Y coin olsun. Şimdi X coin 400 dolar oldu. Y coin fiyatı ise sabit kalsın. Biz toplamda 200 dolarlık fon sağlamıştık değil mi? Havuz da bu doğrultuda toplam parasal değer sabit kalsa bile havuz içinde bir değişiklik illaki oluyor. Çünkü artık bir adet X coin'in karşılığı 100 adet Y değil 400 adet Y oluyor. Çekim yapmak istediğimizde ise 200 dolarlık bizim yatırımımız bize 300 dolar oluyor. Çünkü havuzdaki değer artıyor ve biz havuzun %1'ine sahipken Bu %1'e göre bir geri getiri alıyoruz. Ama şöyle bir kayıp yaşıyoruz. Bizim bir adet X coin'imiz vardı ya arkadaşlar, 100 dolarlık. Onu biz yarım X coin olarak alıyoruz. Ama X coin'in değeri arttığı için 50 dolar değil 200 dolarlık bir ekstra kar elde ediyoruz. Ama eğer biz spot işlemde kalsaydık 400 artı 100 500 dolar alıp paramızı çekilebilirdik. Yani 200 dolar değil de 300 dolar kazanabilirdik. Arada bir 100 dolarlık geçici kaybımız, kalıcı kaybımız oluyor. Tabii bu matematiğe
Şimdi Meteor'a geldim arkadaşlar. Burada örnek olması amaçlı sizlere lig ekleyeceğim, lig göstereceğim. Jupsol havuzunu seçtim ama siz istediğiniz token'ı da burada likite ekleyebilirsiniz. Meteora hakkında da şunu söyleyeyim. Jup ekibi geliştiriyor yine bildiğiniz üzere. Ve yakın zamanda en azından yıl sonuna doğru bir drop bekliyoruz. Yine Meteor'da eklememizin bir sebebi bu. Bir sebebi de DLMM'in getirisi. DLMM Dynamic Liquidity pool'larının güzel getirisi. Burada kazandığınız her bir dolar arkadaşlar size 1000 puan getiriyor. Bunu söyleyeyim. Puanlarınızı görmek için farklı farklı yollar var. Birkaçını da sizlere göstereceğim. Bunu bilmeniz gerekiyor airdrop için. Bunun dışında likite eklerken de dediğim gibi kendi riskinizi alarak kazançlı gördüğünüz şeyleri artık bir videodan sonra likite ekleyebileceksiniz. Ben göstermek için Jup ve Sol'a gireceğim. Ağırlıklı olarak ben hacimli gördüğüm güzel shitcoin'lere girmeye çalışıyorum. Bunlardan gelir elde etmeye çalışıyorum. Örneğin Billy Sol pool'u. Ben buna likite eklemiştim diye hatırlıyorum. Hangi pool eklediğimi hatırlamıyorum ama birçok pool var görmüş olduğunuz üzere bir tanesine eklemiştim. Billy Sol pool'unda ama hangisi olduğunu hatırlamıyorum gerçekten. Bu farklı farklı pool'ları da anlatacağım şimdi sizlere. Jupsol, ups, çok indik. Jupsol'la başlayalım. Görmüş olduğunuz üzere 27 farklı pool var burada. Şöyle tıklıyorum. İşte size az önce bahsettiğim fee oranları ve stepler var burada. Birinde bu steplerde fiyat aralıkları. Birinde fiyat aralığı 5 farklı fiyat ile ilgili ve fee %0.4 oluyor. İşte birinde 80 step var, fee %0.15 oluyor. 121 step var, 200 step var. Bu tamamen değişiyor arkadaşlar. Ben ilk gördüğüme şimdi tıkladım. 1000 step'i 5 ve fee oranı 0.5. Tabii buraya eklemek için biraz da jup almam lazım elime. Hemen gidip onu da alayım. Evet. Bir de dolarlık jup alayım. 7 dolarlık Solana ile ekleyelim likiteyi.
Şimdi buraya geldiğim zaman arkadaşlar öncelikle add liquidity diyorum. Umarım elimdeki Solana yeter. Ve burada bana min ve max price'ı gösteriyor. 69 farklı fiyat aralığında. Bu gördüğünüz fiyat aralığı Solana fiyatı 165. JUP 1 Sol'e eşit durumu, 170 JUP 1 JUP'a eşit durumu. Görmüş olduğunuz üzere 69 farklı step var ama fiyat aralığı gördüğünüz gibi gerçekten dar bir durumda. Çift 05 ile başlayıp çift 06'ya geçiyor. Şimdi max'a max dedim. Burada karşımıza 3 farklı seçenek çıkıyor. Şurada yanda not kısmımı da açayım. ChatGPT'ye bazı düzeltmeler yaptırarak bir not oluşturdum kendime. Spot kısmı herhangi bir piyasa koşulu için uygun. Bu genellikle bildiğimiz, güvendiğimiz tokenlar için burada eklediğimiz volatility ile ilgili. Hani yükseldikçe, atıyorum JUP'un fiyatı yükseldikçe yavaş yavaş sat, Solana'ya geç. JUP'un fiyatı düştükçe de Solana ile yavaş yavaş JUP al mantığını düşünebilirsiniz. Curve kısmı bunu genelde shitcoin'lerde kullanılıyor <laughs> diyorum. Ben o şekilde kullanıyorum shitcoin'lerde arkadaşlar. Verimlilik düzeyini en üste çıkartıyor. Fiyat aralığının ortasında yoğunlaşıyor. Bakın sağa gittikçe yine burada hacimli bir şekilde başlayıp en son eldeki malı bitiriyor ya da sola gittikçe de elimizdeki mal, eklediğimiz diğer maldan JUP'tan başta hacimli alıp daha sonra da en solda solu bitirip son bir alımla bitiriyor. Havuzun dışına çıkartıyor bizi. Bir test kısmı da az önce anlattığım curve'ın tam tersi. Yavaş yavaş alıp böyle sonda bitiriyor. Tamamen en büyük alımı sonda yapıyor ya da en büyük satışı sonda yapıyor ya da yavaş yavaş alıp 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 en son işte en büyük alımı yapıyor. Stabil coinler için işte JUP gibi, Neon gibi bildiğimiz yatırım yapılacak tokenlar için bunu JUP Sol örneklerinde olduğu gibi spot yapabilirsiniz. Eğer meme coinler için likite eklemek istiyorsanız, hacimli meme coinlerde işte kısa çaplı vurgunlar, 1 saatlik birkaç saatlik likite ekleyeceksiniz de bunu yine dediğim gibi Curve'de yapabilirsiniz. Ben şimdi spot'ta ekleyeceğim. Add liquidity diyorum arkadaşlar. Bunu yaparken benden 0.05 sol alıyor. Bu havuz oluşturmak için ödediğim bir ücret. Ama merak etmeyin, havuzdan çıktığınız zaman da size bu ücreti iade ediyor. Bakın şimdi pozisyon gitti.
Burada pozisyonum başladı arkadaşlar. Ben bundan withdraw etmek istediğim zaman withdraw close position dediğim zaman görmüş olduğunuz üzere o benden aldığı fazla solü de iade ediyor. Aslında biz full'a 0.04 sol ve 6.67 JUP ekledik. Eğer düşük bakiyeniz varsa ve burada likit olmaktan korkuyorsunuz, JUP sol, işte sol USDC, USDC, USDT gibi çiftlerde farm yapabilirsiniz ve buradan işte airdrop puanı için farm kazanmayı deneyebilirsiniz. Birçok yere likite ekliyoruz. Stabil coin veya işte sol olarak birçok restake platformuna bence Meteor'u da kesinlikle değerlendirmek gerekiyor. Zaten shitcoin trade ediyorsanız da yine mutlaka bakmanız gereken yerlerden bir tanesi. Umarım sizler için anlaşılır bir video olmuştur. Dilim döndüğünce her şeyi anlatmaya, özetlemeye çalıştım. Bir başka videoda görüşmek üzere. Videoyu beğendiyseniz fikirlerinizi, yorumlarınızı, düşüncelerinizi belirtmeyi unutmayın arkadaşlar. Dediğim gibi istek olursa bu konuda da bir yayın yaparız. Soru cevap şeklinde ilerleriz. Kendinize iyi bakın. Sağlıcakla kalın ve hoşça kalın.